Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Alvina videolarına yeniden döndü. Bütün abonelerimizi duyurulur. Alvina yeniden oyunlar çekiyor. Kızımız bugün Roblox oynayacak.
Ben bu oyunda dev gibiyim baba.
Roblox oynayacak.
Şöyle bir örümceğim, kırmızı.
Ben de izleyeceğim. Hadi başlayalım.
Kırmızı bir örümceğim ben. Şöyle bir kırmızı bir kıpkırmızı bir örümceğim.
Evet. Kızımız örümcek oldu.
Böceğim bu. En alttakini açarsak onlar en güçlüsü baba.
Evet. Bakalım Alvina neler oynayacak bizim için.
Bakalım şunun mağarasına gideceğiz. Bu kraliçenin yeri, oraya, orayı ele geçiriyorsun.
Evet.
Sonra da oraya girip ele geçirmeye çalışıyorsun baba.
Alvina mağaraya giriyor. Örümcek olmuş. Bakalım kraliçenin mağarasına girdik.
Abi bu nasıl? Abi sen misin bu ya? Böyle küçük bir örümcek çok ki.
Evet, küçücük bir örümcek çıktı karşımıza.
Ben buna tek atarım.
Burada ne yapıyor? Orada ne var?
Orayı ele geçiriyorsun, sonra bize puanı kazanıyoruz böyle.
Evet arkadaşlar, Roblox'ta farklı farklı bölümler var. Alvina da bu bölümleri seviyor.
Ben şöyle bir örümceğim ama baba.
Şimdi örümcek bölümünü oynuyor.
Baba bak, en alttaki böcekleri açmamız lazım.
Örümcek. Evet.
Onlar en büyük böcekler. Ben hatırlıyorum. Ben şu mor bir örümceği almıştım. Şöyle bir örümcek.
Evet. Evet. Bugün Alvina sizin için Roblox örümcek simülasyonu oynuyor.
Bir de şöyle. Şöyle bir örümcek.
Vallahi bayağı heyecanlı bir şeye benziyor. Bakalım hadi şimdi ne yapacağız?
Abi ben sana tek atarım, gel buraya.
Şimdi ne yapacağız? Aa, bu hayvanlar kedi, köpek her şey çıktı. Orada ne var?
Hı. Orada bir el sallayayım.
El sallıyor Alvina oyunda. Evet. Bakalım burada neler yapacak.
Ya abi gel.
Bir bak o şey çekirge mi?
Ay bana saldırdı. Ben de sana.
Aa, çekirge, çekirge o.
Ay bana saldırdı o.
Bakalım. Sana niye saldırıyor?
İşte. Bu oyunda şöyle saldırıyorsun, basıyorsun, saldır.
Bakalım şimdi.
Aa bana saldırır şurada.
Biraz dolansam baksak dışarıda neler var Alvina?
Ya hayır, çıkarsak bu bizim mekanımızı ele geçirir.
Hayır, geçirmez, geçirmez. Bir bakalım. Şimdi biz burası senin oldu galiba Alvina'nın.
Ya baba. Evet, puan kazanıyoruz böyle.
Evet bak oraya git diyor. Orada ne var? Dışarıda neler var?
Şu, şu, şunlar bize puan veriyor. Puan kazandırıyor.
Gidelim puan alalım. Bakalım ne varmış orada.
Puan alıyorsun, sonra büyük örümceklere geçiyorsun.
Aldık. Bakalım üzüm var. Üzüm de al.
Ben şunu seviyorum ama şu parkur var. Ben o parkuru seviyorum.
Hı. Tamam.
Yerler falan.
Evet bak yine üzüm çıktı.
Olur bir bakalım mekanımız bir ele geçirmiş.
Bakalım bakalım ne var. Orada da bir şey yok. Orada ne var?
Abi bak, mekanı ele geçirirsen sana bir tek atarım.
Yani Alvina bu oyunda kendi mağarasını koruyor. Ama ileriye gidelim.
Ne olmuş? Gitti. Aa. Aa gitti.
Şimdi ne var bakalım.
O şu mor sandık da bize puan kazandırıyor.
Gidelim o sandığın yanına. Orada su mu var?
Ama mekan... Ay evet su.
Su, suya girdim.
Abi dur, mekanımızı biri ele geçirmiş. Hey, aynen öyle.
Ay, mekanın önünden ayrılmayacak mıyız biz bu oyunda?
Aynen. Puan kazanıyoruz o zaman. Kimmiş bakayım?
Bakalım.
Abi ben tek atarım küçük bir...
Kim girdi oraya?
Aa sen miydin?
Küçük çekirge. Evet, küçük çekirge mekanımıza girmiş. Mağaramızı ele geçirmek istiyor arkadaşlar. Alvina'nın kendi mağarası.
Yasak.
Yasak bölge. Evet.
Giremezsiniz.
Başka ne var? Ne yazıyor orada? Bir şey yazıyor. yirmi altı, yirmi beş. Tamam. Şimdi artık mekan senin oldu galiba.
Evet. Mekan bizim oldu.
Tamam bak.
Şuradan da birilerini izleyebiliyoruz.
Hmm. Rakiplerimizi de izliyoruz. Tamam, şimdi gidelim.
Hayır, bu burada burada kalalım, bize puan kazandırıyor bu.
Tamam da biz dışarıda enerji almalıyız. Yiyecek, içecek. Dört kişi var oyunda.
Evet ama mekanımızı birisi ele geçiriyor.
Ama yine geliriz. Ha.
Abi dur, kaç kaç.
Şşt, şşt, şşt. O kimmiş ya? Küçük bir böcek var orada. Ay.
Tek atarım ben ona. Küçük örümcekleri.
Attın zaten örümcek gitti.
Bir, bir vuruşta öldürüyorum küçük örümcekleri.
Alvina'nın en çok sevdiği oyun bu Roblox galiba.
Ya.
Devamlı bunda oynuyor. Bir de Mini World oynuyor. Bu ara favorimiz onlar arkadaşlar. Bakalım.
Baba mu, muz çok iyi. Muz olsaydı, muz olsaydı her yerde.
Hani nerede ne?
Ben hep muz buluyorum ama muz çok zor bulunuyor. Ama ben muz muz buluyorum.
Ha, o sandığı açamaz mıyız?
Açabiliyoruz vurarak.
Ne, ne var içinde? Puan mı veriyor? Para mı veriyor?
Puan veriyor ve yıldız veriyor bize bak. Benim kaç yıldızım var? Çok yıldızım var.
Bakalım. Ha. Sünger Bob'un arkadaşı da var. Ha, Sünger Bob da var.
Aynen şu sünger baba bak.
Tamam. Bakalım. Onlar da geldi sandığın yanına bak. Bu açılmayacak galiba. Gidelim mi ileri? Biraz ben devam edeyim mi?
Aç.
Ben de oynayayım ya.
Dur baba. Bak ya. Aa, dur el sallama artık.
Tamam. Şimdi gidelim bir bakalım başka sandıklar var mı?
Dur baba dur bir dakika.
Tamam. Başka sandık var mı Alvina?
Evet vardı ama mekan.
Daha başka neler var bu oyunda bir gösterelim arkadaşlarımıza.
Baba bak şu böcekleri açmaya çalışıyorsun puan kazanarak.
Tamam.
Buradaki en büyük örümcekleri bu. Ama en güzeli ise şu.
Tamam. Tamam, biraz oyunda arkadaşlarına göster neler var başka bu Bu orman mı burası? Böyle çimenler var. Çimenlerin içinde daha başka neler var?
Burası böcekler.
Nasıl oynamalılar bu oyunu? Ama göstermen lazım kızım. Hep aynı yerde durmayalım. Bakalım.
Baba bak ben şöyle bir örümcek almıştım.
Aa, arı mı olduk?
Evet. Buradan karakterimizi değiştirebiliyoruz. Buradan böyle şeyler yapabiliyoruz. Bir de şunu almıştım ben. Bak.
Tamam. Vay be. Çok değişik bir hayvan. Değil mi?
Hayvan değil böcek.
Böcek. Şimdi örümcek olduk. Hadi dolanalım biraz bakalım ne var.
Ya bak. Mekanımızı korumak gerek.
Aa, yine yiyecekler var.
Onları topla.
Ona, bunu da kesmemiz mi lazım? Ha, topladık.
Onu toplamamız lazım. Onlar bize çok onlar bize puan kazandırmamızı sağlıyor.
Toplayalım. Bakalım puanlar kazanıyoruz. Üzümleri topluyoruz. Başka ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Üzüm değil.
Ne bu?
Ha, bu üzüm.
Üzüm.
Bu üzüm.
Üzüm. Orada da var. Bak ileride de var. Bunlar sana sekiz puan veriyor değil mi?
Aynen. Bir, bir tane büyük bir pembe bir örümcek gördüm. O da sabaha kadar oynamış çocuk da. Dev gibi örümcek olmuş.
Ha, kim var orada? Biri var.
Bana tek attı sonra. Hiç, hiç kimse yok. Baba ben ben bir büyük bir böceğin mekanına girdim. O da pembe pembeydi ve dev gibiydi. Bir tek attı.
Evet. Başka bir şeyler alabiliyoruz mu? Başka ne yapıyor bu örümcek bakalım? Ateş mi var orada ne? Ama sıcak yanarsın.
Ateş değil.
Ne o?
Yan, yanmıyoruz. Canımız gitmiyor. Baba şuradan da bu yeşil, bunlar don, donunca çok yıldızımız oluyor. Ona basıyoruz, çok yıldızımız oluyor.
Tamam.
Ben öyle çok...
O kiraz.
Aa, muz, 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 muz çok iyi.
Kiraz.
Baba bak, muz kaç veriyor bize biliyor musun?
Çabuk çabuk çabuk. Bakayım ne verecek.
Abi çocuk kaldı.
İleride yine bir şeyler var.
Ha. Muz çok zor bulmuştum.
Sinirlendik.
Muz çok zor bulmuştu.
Ama bu tarafa git, bu tarafa git. Yine vardır belki bir şeyler o tarafta.
Bilmiyorum.
Bak orada kiraz var. Kiraz var. Dolanalım bakalım muz buluruz.
Kiraz severim baba ya. Baba ben canım dondurma çekti.
Alırım ben kızıma. Ama daha dondurma mevsimi değil tabii ki. Başka ne var orada? Bir şeyler daha gördüm ama. Sandık var. Sandıkları açmak biraz zaman alıyor.
Baba bu baba bir şey söyleyeceğim.
Şuraya bir ileriye git.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda screen. Baba bir şey söyleyecekti.
Söyle kızım.
Keşke bu oyunda Ice Cream Man böceği olsaydı.
Tamam, bu ileriye gidelim bakalım orada ne var.
Ama Ice Cream Man böceği yok bu oyunda.
Tamam. Belki yaparlar. Oyun yapımcıları Alvina'nın sesini duyar. Belki.
Bilmiyorum.
Değil mi?
Baba benim en sevdiğim renk mor, pembe, siyah, beyaz.
Yine küçük böcek geldi ya. O da vuruyor.
Evet, yardım ediyor bize.
Ama açamıyorsunuz.
Bak şu şu en alt şu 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 kadara gelirse açılır ve bize çok yıldız verir.
Ha, açılacak galiba. Vay, az.
Heron Heron Papi bu oyunda, Heron Papi bu oyunda ne çıkacağını bilmedi. Hiç boş dedi, çıkacak boş, hiçbir şey yok dedi ama ben öğrendim. Bunun içinden sadece yıldızlar çıkıyor.
Hmm.
Heron, benim en sevdiğim YouTuber'ları biliyor, söyleyeyim mi baba?
Söyle kızım.
Heron Papi, Ters Maske, Bay Doktor,
Sizlerle video çekeceğiz bir gün arkadaşlar.
bir de Bobby, Bobby, Bobby bir de.
Bakalım. Tamam aşkım. Tamam. Yıldız aldım bence.
Çok şunu kırmam.
Çok uzun sürüyor ama o küçük böcek vurmuyor ki doğru düz.
Tamam. Bunu tam bir mekanımıza gidelim.
Şu tarafa bir bakalım ne var. Ben merak ediyorum buradan. Tamam, mekana gidelim de.
Ne diyor?
Mekan. Orada kiraz var. Uzaklaştır bakayım. Aa, şurada bir şeyler var.
Abi çok değişik bir yere geldik.
Bakalım burada ne bulacağız.
Ben yıllardır ben buraya hiç gelmedim.
Orada ev mi var? Bir şey var. Kutu mu?
Abi çok değişik bir yer.
Aa, kamyon var.
Abi kumlar yerine geldi.
Aha, bu ne? Çekirgeler kapıyı tutuyor.
Ana.
Burada kimler varmış? Burada da arkadaşlarım mı var? Aa, bütün böcekler buradaymış. Diğer böcekler.
Dur bir dakika.
Bakalım. Ne yazacak? Gönder bakalım. Tamam. Şimdi gidelim, onlar ne yapıyor? Arkadaşlar ne yapıyor? Çıkmıyor. Ben merak ediyorum. Harbiden orada ne yapıyorlar?
Ya baba orada baba bak o şeylere vurarak bize puan kazandırıyor. Bak şunlara vurarak puan kazandırıyor.
Tamam. Başka yukarıda ne varmış? Bir şeyler var ya.
Oraya oraya bir yere ışınlanıyoruz, oradan bir yere.
Hmm. Kapı mapı bir yer mi var açılan? Bakalım.
Kapı mapı yok.
Ne var? Bu ne?
Sadece mekanlara gidiyoruz değişik.
Aha, mekan değişti vallahi. Çok güzel oldu ama.
Al dur. Geri gideyim ben şuraya. Nereden gelmiştik? Ay yeni böl yeni bölge çıkmıştır baba.
Oradan
Yeni bölge çıkmış.
bakalım. O yukarıya bir şey gidiyor. Onlar ne yapıyorlar? Sol tarafta bak. Bakalım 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 o.
Burası kum kum kumlar. Burada kum var.
Tamam, şimdi dağılıyorlar biz de.
Kumlara geldik.
Kepçe var, kamyon var. Ne istersen var ya bu oyunda. Çok enteresan.
Baba bak şurada mor sandık var.
Bakalım mağaramız nerede? Mor sandık da çok uzun açılır o. Çok bulmamışlar. Uzun sürer. Başka bir yere bakalım. Hepsi vuruyor ama.
Baba bunlar da bize puan kazandı.
Tamam, yeşil böceğe bak. Çekil, ezilme yeşil.
Baba bu böceği görmüş müydün? Ben uçan balık görmedim.
Ben gördüm mü? Gördüm galiba. Uçan balık var arkadaşlar.
Ben uçan balık görmedim.
Ama okyanuslarda var kızım. Böyle çok derinlerde. Bazen gemilerin üzerinde.
Uzağa gitmek lazım.
Evet. Kıyıda göremezsiniz. Ne yapıyor? Sana mı vuruyor?
Hayır, vuramaz. Bak şurada koruma. Koruma yani, vuramıyorsunuz birbirimize. Sadece sandığa vurabiliyoruz. Şu koruma.
Az kaldı. Bu sandık açılacak bence. Biraz daha devam edin. Az kaldı. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, on sekiz. Bakalım ne çıkacak sandıktan.
Sadece bunlar bize yıldız vermek için yapıldı.
Ha. Vallahi yıldızlar çıktı.
Geri gidek biz mekanımıza en iyisi.
Biz mekanımıza gidelim. Evimizi, mağaramızı koruyalım.
Aynen.
Mağaramızı işgal etmemişlerdir umarım. Ha, zıplayabiliyormuşuz. Bu taraftan, bu taraftan gidiyor.
Aynen ma.
Bu taraftan ok işaretine bak.
Aa, oradan başka bir yere gidiyor galiba.
Bakalım. Bir sürü üzüm var ya oyunda. Ha, bunlar enerji veriyor.
Evet, bu oyun çok eğlenceli. Baba bu oyun çok eğlenceli.
Bakalım. Burada da sandıklar.
Abi dur. Ya, ya nereye gidiyorum ya ben? Baba ben güzel. Aa, muz buldum.
Ne buldun, ne buldun?
Muz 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 bize.
Hani nerede? Ha, orada ileride. Muz bulduk. Muz, muz, muz.
Baba bak muz kaç veriyor biliyor musun?
Al, al kimse almıyor. Oo, yetmiş beş.
Evet, çok veriyor muz.
Çok veriyor.
Her yerde muz olmasını istiyorum ama ben.
Bak, mağaramıza geldik.
Ama birisi almış. Başka birisi, bakalım.
Kim almış mağaramızı?
Ben hemen burayı ele geçireyim.
Bir Vay arkadaş, mağaramızdan beş dakika çıkıyoruz. beş dakika olmadan birileri işgal ediyor. Dur. Şimdi o bayrağını indirdik. Mağaramız yeniden senin olacak. Bekle. Ha. Oldu. Aferin sana.
Dur.
Mağaramızı korudun.
Daha dolmadı.
Dolmadı. Oldu oldu oldu.
Adam.
Bakalım.
Baba bu örümcek çok iyi. Baba en güçlüsü alttaki. Bak git buradan. Sen bana az önce saldırmıştın bana.
Git buradan küçük.
Sen bana saldırmıştın az önce.
Ha? Mağaramızı koruyalım bence. Mağaranın önünde dur orada. Evimizi koruyalım.
Baba bak mağarada biz bak baba ma baba biz burada ele geçirirsek birisinin mekanını burada burada kal bak puan kazandırıyor bize burada.
Evet.
Bura puan kazandırıyor bize.
Tamam, mağaramızda kalalım. Oyunumuza sonra kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlarına diyeceğim bir şey var mı Alvina?
Hmm.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Alvina sizleri seviyor.
Baba ben güzellik yarışmasında çok güzel bir kız yapıyorum ama sürekli başka birisi kazanıyor.
Yeni video, evet, yeni videolarımız yolda. Yeniden sizler için Roblox değişik değişik formatlarda oyunlar çekeceğiz. Alvina oyunlara geri döndü güzel kızımız. Sizleri seviyoruz. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
Ama baba üç tane video çekecektik hani.
Evet. <laughs> Hoşça kalın. El sallayalım arkadaşlar. Hadi hoşça kalın çocuklar. Sizi çok seviyoruz.
Tamam, sıradaki video.